Biz bir önceki sunuda ilk ünitenin <clears throat> ilk bölümünü işlemiştik. Büyük Selçuklu Devleti ile ilgili size genel olarak bilgiler vermiştim. Şimdi Büyük Selçuklu kültür ve medeniyetine bir bakalım. Daha doğrusu önceki sununun son kısmında burada kalmıştık ve kut anlayışından falan bahsetmiştik. Ama uyarılarımız vardı. Anadolu Selçuklu Devleti ile Büyük Selçuklu Devleti'nin karıştırılmaması yönünde bir uyarımız vardı. O uyarıyı hatırlayın. Anadolu Selçuklu Devleti Büyük Selçuklu Devleti'nden sonra oluşmuş bir devlettir demiştik. Ve Büyük Selçuklu Devleti yönetimi nasıldı şeklinde kut anlayışından bahsetmiştik size. Ardından kut anlayışının olumsuz yönü olarak da devletlerin ömürlerinin kısa olması demiştik sizlere. O yüzden şimdi burada değinmiyorum vakit kazanmak için. Çünkü oldukça uzun <clears throat> konu ve ünite. Devam edelim arkadaşlar. Büyük Selçuklularda sultan ünvanını kullanan ilk hükümdar kimdir? Ve diğer ünvanlar nelerdir? Baktığımızda Büyük Selçuklu Devleti'nde sultan ünvanını ilk kez Tuğrul Bey tarafından kullanılır. Sultan ünvanı hükümdara genellikle Sultanül Azam denilirdi. Büyük Sultan, Yüce Sultan. Demek ki Selçuklularda sultan ünvanını kullanan ilk hükümdar Tuğrul Bey'dir. Peki genelde İslam devletlerinde, Türk İslam devletlerinde sultan ünvanını kullanan ilk hükümdar kimdir? Gazneli Mahmut'tur. Sultan Mahmut ilk, bunu unutmuyoruz. Türk İslam devletlerinde bağımsızlık sembolleri nelerdir? Biliyorsunuz bağımsızlık alametleri vardır. Bağımsızlık alametleri gider işte o dönemde her ülkenin kendine göre belli işaret ve sembolleri vardır. Bakalım nelermiş. Hutbe okutmak, yani ne demek bu? Hutbede padişahın ismi anılır. İşte o anlaşılır ki o bir hükümdardır. Padişah derken hükümdarı kastediyorum. O bir hükümdardır. Para bastırmak haliyle günümüzde de var zaten bağımsız bir devlet olarak para bastırmak. Çet, hükümdar şemsiyesi dediğimiz sembol vardır. Bunlar sembol. Tu, sancak, ota, büyük süslü çadır anlamına gelir ota arkadaşlar. Nevbet ki davuldan bahsediyoruz. Hani devletlerin bando takımı vardır ya günümüzde. Ve mühür. Bu zaten bütün devletlerde var olan bir şey. Baktığımızda arkadaşlar demek ki Türk İslam devletlerinde hutbe okutmak, para bastırmak özellikle iki önemli bağımsızlık sembolüdür. Ya da bir hükümdarın, bir padişahın tahta çıktığına dair en önemli işaret ilk başta hutbe okutmaktır. Bunu unutmuyoruz. Hutbe okutmak, para bastırmak, hükümdar şemsiyesi yani çet denilen hükümdar şemsiyesi bir devlete ait olduğunu gösterir. Tuğ, sancak, ota, nevbet yani davul ve mühür, bunlar bağımsızlık sembolleridir. Tabii ki işlerinden bazıları aynı zamanda hükümdar sembolüdür de diyebiliriz arkadaşlar. Evet, bakın çet ve görsellerde biraz daha anlayacaksınız. Hükümdar çadırını görüyorsunuz. Çadır kurulur ve hükümdar bir tören, günümüzde de benzer sanki hani törenlerde bürokratik kesimin, protokol kesimin ayrı olduğunu gördüğünüz yerler vardır. Bakın nevbet davulları gördünüz, otağı gördünüz arkadaşlar. Tuğ ve sancak. Sancak çok önemlidir. Sancak çok önemli konularda ya da çok çok olağanüstü durumlarda sancak-ı şerif çıkarılır. Sancak-ı şerif altına toplanır, kutsiyeti vardır. Haberiniz olsun. Selçuklularda hükümdarın erkek çocuklarına ne denirdi? Erkek çocuklarına melik denirdi. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Atabey ve Atabeylik nedir? Anlattım size daha önceki sunuda. O yüzden Atabey ve Atabeylik konusunda fazla vakit harcamayalım. Burada biraz zaman kazanalım. Önceki sunuda bunlara değinmiştik. Büyük Selçuklularda devlet işleri nerede yönetilirdi ve kim başkanlık ederdi? Önemli devlet işleri divan adı verilen kurulda görüşülürdü. Ki divanı saltanat yani hükümdar divanı. Divan devletin en önemli yönetim organıydı. Sultan olmadığı zaman büyük divana vezir başkanlık etmekteydi. Bizim eski Türklerde 9. sınıftaki Türklerdeki diyelim biz o şekilde anlatalım. 9. sınıf Türklerdeki evet. İlk Türklerde yani İslam öncesi Türklerde kurultay vardı değil mi? İşte meclis, işte günümüzde de meclis var mesela. Devlet işlerinin <clears throat> görüşüldüğü yer. İşte divan devlet işlerinin görüşülüp karara bağlandığı yerdir. Her devlette ayrı ayrı isimlendirilir. Mesela Selçuklular, Büyük Selçuklular'da Divanı Saltanat ki bu Anadolu Selçuklular'da da benzer isimle kullanılacak. Osmanlılar'da mesela Divanı Hümayun olarak isimlendirilir Yüce Divan. Dolayısıyla siz mantık olarak divanın ne olduğunu bilin. Divan devlet işlerinin görüşülüp karara bağlandığı yer. Bugünkü Bakanlar Kurulu olarak da söyleyebiliriz. Sultan olmadığı zaman Büyük Divana ve Divana vezir başkanlık etmekteydi. Görselde de bir anlamda aslında meclis üyelerini yani divan üyelerini görmüş oldunuz. Büyük Selçuklularda Büyük Divan'ın dışında hangi divanlar vardı? Soruluyor arkadaşlar. Eşleştirme yapılmanız isteniyor. Eşleştirme esnasında yanlış olan doğru olan sorulabiliyor. Yani küçük büyük meclisin dışında bir de küçük meclis vardı. Mantık nasıl gidecek burada? Mantık şöyle gidecek. Nasıl ki şu anda bir hükümet kabinesi var ve o kabine toplanıp kararlar alıyor ve başında Cumhurbaşkanı, işte başbakan parlamenter sistemde ama her bakanın da kendine ait işte müsteşarından tutun birkaç yetkilisiyle birlikte yaptığı toplantılar vardır. Onlar da hani benzer yani bir mantığı anlatmaya çalışıyorum. Onlar da mesela küçük divan olarak hükümetin yaptığı bakanlar kuruluna büyük divan derseniz her bakanın kendi yaptığı toplantılara da ve onlara iştirak edenlere de küçük divan diyebilirsiniz. Mantık böyle işliyor. Ve bir bakalım.
Mesela Divan-ı Arz var arkadaşlar. Arzul Ceyş isimli verilen şahıslar başkanlık ederdi. Milli savunma ve ordunun ihtiyaçları karşılamak için oluşturulmuş bir divandı. Başkanına Emiri Arz denirdi. Arkadaşlar evet, Emiri Arz özellikle milli savunma, yani ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için kurulmuş divandır. Bugünkü bizim Milli Savunma Bakanlığı şeklinde anlayabilirsiniz. Geçtik. Divanı istifa, mali işlerle ilgilenirdi. Başkandan müstefi denirdi. Bunları ezberleyeceksiniz arkadaşlar. Ben başında söyledim zaten, kültür medeniyetinin başında. Monoton ezber gerektiriyor. Günümüz Maliye Bakanı olarak da Divanı istifayı alabilirsiniz. Müstevfi işte Maliye Bakanı. Devam ediyoruz. Selçuklularda büyük divan dışında hangi divanlar vardı sorusunun cevabına devam ediyoruz. Divan-ı İşraf, devletin mali ve idari işlerinin yolunda gidip gitmediğini kontrol ederdi. Başkanına müşrif denirdi. Yani bunu ekonomi bakanı olarak algılayabilirsiniz arkadaşlar. Mali ve idari işlerinin yoluna gidip gitmediğini adeta teftiş ediyor. Teftiş kurulu diyebiliriz belki de. Evet, teftiş kurulu olarak algılayabiliriz. Hani devletin yüksek teftiş kurulları vardır. Onlara özdeşleştirebilirsiniz. Başkanına müşrif denilmiş. Bunları artık ezberleyeceksiniz. Divan-ı İnşa, devletin iç ve dış yazışmalarını yürüten divandı. Başkanına tuğrayı denirdi. Hükümdara ait yazılara hükümdarın tuğrasını çekerdi. Evet, Divan-ı İnşa'nın karşılığı günümüzde var mı? Hatırlayamadım. Mutlaka şöyle bir şey vardır. Yani Cumhurbaşkanı yüzlerce kararnamenin altına imzasını atacak değildir. Onun yerine kararnameleri hazır bir şekilde, hazır bir şablon olarak imzalayan vardır. Mesela okullarda müdürlerin, müdür yardımcıların kaşesi vardır hazır bir şekilde. Hatta bazılarının imzalıdır. Onu basarlar değil mi? İşte o görevi yürüten kişi Divanı İnşadır. Bir daha okuyalım. Devletin iç ve dış yazışmalarını yürüten <clears throat> divandı. Başkanına Tuğra'yı denirdi. Tuğra, padişah imzası, hükümdar imzası, yani tuğra çeken, imzayı çeken, hükümdara ait yazılara hükümdarın tuğrasını çekerdi dedik. Selçuklularda yönetim şekli nasıldı? Bir bakalım. Büyük Selçuklular eyalet sistemini benimsemişlerdi. Evet, eyalet, kısa bir açıklama yapacağız. Bazı eyaletlerin başına da melik unvanı verilen hanedan mensubu şehzadeleri atamışlardı. Arkadaşlar eyalet sistemi nedir? İllerin çoğulu eyalettir aslında. Evet, yani Arapça olarak baktığınızda illerin çoğulu eyalettir. Şöyle düşünelim. Mesela bizim ülkemizde ülkemizin bir eyalet sistemiyle yönetildiğini düşünürsek nasıl olur? İşte Akdeniz bölgesindeki iller birleşir, tek bir vali atanır. İşte Karadeniz bölgesindeki iller birleşir, tek bir vali atanır. Bunlar kendi iç işlerinde serbesttir. Kendi özel kanunları olabilir. Kendi milli eğitime yönelik gerek ne bileyim işte cezai yaptırımlara yönelik ayrı ayrı kanunlara sahip olabilirler. Ama dış ilişkilerde başkana bağlıdırlar. Amerika Birleşik Devletleri bu şekilde yönetilir mesela. Federal sistem vardır. Yani bir Kaliforniya eyaleti dediğimizde Kaliforniya eyaletin içerisinde 4 tane, 5 tane hatta 10 tane şehrin birleşmesinden bahsediyoruz. Kendi işlerinde serbesttirler. İşte eyalet sistemi böyle bir sistem. Başında <clears throat> zaman zaman melikler atanabiliyor. Meliğin ne olduğunu söylemiştik. Selçuklularda taht mücadelesinin sebebi nedir diyoruz. Meliklerin siyasi ve askeri bakımdan oldukça geniş yetkileri vardı. Bu nedenle Büyük Selçuklularda merkezi devlet otoritesini korumak oldukça güç olmuştur. Bu durum hanedan mensubu erkek çocuklar arasındaki taht mücadelesini de artırmıştır. Yani dikkat etmeniz gereken bir nokta yok burada. Taht mücadelesi her devlette olur. Amaç hükümdarlığı ele geçirmektir arkadaşlar. Geçiyoruz. Büyük Selçuklularda saray teşkilatında görev alan görevliye ve bunların sorumlusuna ne denirdi? Bir bakalım ne denirmiş. Selçuklularda hükümdar ailesi ve hükümdarın emrinde olan kişilerin yaşadığı yere saray denirdi. Tamam, saray zaten hem Selçuklularda hem Osmanlılarda ve diğer <clears throat> gayrimüslim devletlerde de devletin yönetme merkeziydi zaten. Saray teşkilatında hükümdarın şahsi işlerine bakan görevliler vardı. Bunlar arasında en büyük mertebe haciplikti. Evet, demek ki arkadaşlar sarayda borusu öten kimmiş? Hacipmiş. Hacibik. Haciplerin başında bulunanlara da Hacibül Hüccap denirmiş. Demek ki arkadaşlar biz saray görevlilerine hacip diyoruz. Bu haciplerin başında bulunanlara da Hacibül Hüccap. Artık bunun havasından geçilmiyordur muhtemelen sarayda. Büyük Selçuklu'da saray teşkilatında görev alan diğer görevlilere bir bakalım. Emiri Alem vardır arkadaşlar. Sultanın bayrağını saltanat sancaklarına taşımak ve muhafaza etmekle görevlidir. Alem, evet, bayrak taşır, bayrağı sahiplenir, korur. Devam ediyoruz. Emiri Candar, saray muhafızlarının başı olup emrindeki hassa birlikleriyle sarayın ve sultanın güvenliğini sağlamakla görevlidir. Günümüz korumacılar var ya, koruma. Evet, aynen. Emiri Candar. Bu kişiler bu görevlilerin başı, sorumluları. Devam ediyoruz. Hacibül Hüccab söyledik arkadaşlar. Sultanla divanlar arasında irtibatı sağlar. Hacipler sultanın güvendiği kişiler arasında seçilir. Yani saray görevlilerinin başıydı bu. Ve aynı zamanda sultanla, ki yetkisi o kadar çok fazla ki, yani çok yakın ki sultana, sultanla diğer görevliler arasındaki irtibatı sağlayan kişidir. Devam ediyoruz.
Emiri Çeşnigir, sultanın yemeklerini hazırlayan ve sofra hizmetlerini yapan çeşnigirlerin amiri bu. Çeşnigir o zaman zaman kullanılır arkadaşlar. Sofra. Bir diğeri şaraptarı has, sultanın şerbetlerini, şarap içki anlamında ama hangi içki? Tabii biz alkollü içkiden <laughs> bahsetmiyoruz. İçecek şey işte her neyse. Sultanın şerbetlerini hazırlamakla haftanın belirli günlerinde toplanan mecliste ve yemeklerde hizmetle görevliydi arkadaşlar. Şaraptarı has. Devam edelim bakalım. Serhenk, törenlerde ve sultanın seyahatlerinde yol düzenini sağlardı. Günümüzde de benzer görevli olan kişiler var. Gerçi günümüzde emniyet yapıyor bu işi ama neticede Serhenk'te. Serbaş demek, Henk de herhalde muhtemelen düzeni sağlamak anlamına da gelebilir. Serhenk işte düzeni sağlayan kişilerin başında bulunduğu kişi. Evet, devam edelim. Emiri Silahtar. Merasimlerde sultanın silahlarını taşırdı ve silahhanedeki muhafızların emriydi. Yani silah yapımında bulunanların amiri budur arkadaşlar. Ayrıca da tabii ki sultanın silahlarının bakımını yapar. Sultanın silahlarını taşırdı diyoruz. Emiri meclis. Sultanın ziyafetlerini hazırlatıp teşrifatçılık yapardı. Yani sunum yapardı ziyafetlerinde. Devam ediyoruz. Emir Ahur, sultanın atlarını ve saraydaki diğer hayvanların bakımını yapardı. Ya bunlar nasıl görevliler, işte hayvanların bakımından olan arkadaşlar, bütün devletlerde o dönemin şartlarına baktığınızda bütün devletlerde var bu. Ve Osmanlılar'da şöyle bir şey var. Osmanlılar bunları yani mesela Osmanlılar'da ilginç bir şey vardır. İşte ibrikçi vardır. Bakın Osmanlılar'da abdest alan bir padişahın ibriğini tutan kişi hem ayrıdır hem de Enderun gibi dünya çapında en ileri düzeyde üniversitede mezun olmak ya da üniversiteden olmak zorundadır. Bu derece padişahlar veya hükümdarlar kendilerine bu denli ne diyelim ona, kendilerini ağırdan satarlar diyelim. O şekilde anlayalım. Peki Büyük Selçuklularda toprak teşkilatı hangi bölümlerden oluşur? Bir bakalım toprak teşkilatına. Selçuklularda ülke toprakları 4 bölüme ayrılırdı. Bir, has arazi. Bu topraklar ve bunlardan elde edilen vergiler sultana, ailesine ve yakınlarına verilirdi. Has, özel, yani kişiye has falan derler ya. Oradan aklınıza gelsin, padişah ve hanedan üyelerine ait topraklardır. İkta arazi. Bu topraklar devlete yaptıkları belli bir hizmet ve görev karşılığında meliklere, emirlere, valilere, komutanlara ve sipahilere verilirdi. Mantık nedir peki burada? İlk başta şunu söyleyelim, önemli bir hatırlatma. İkta sistemi denilen sistemi getiren ilk Hazreti Ömer'dir. Peki mantığında ne vardır? Devlet diyor ki memuruna, özellikle Osmanlılar'da tımar sistemidir bu arkadaşlar. Osmanlılar'da bu sistem daha da genişletilmiştir ve tımar adını almıştır. Hem onu da anlatmış olalım.
Devlet diyor ki askerine, memuruna, neyse artık valisine, al bu toprakları işlet, bu topraklardan elde edilen gelirlerle sana birkaç görev vereceğim. O görevleri yerine getir. Mesela Osmanlıları baz alarak artık genel bir şablon çizelim. Elde ettiğin gelirlerin bir miktarıyla kendi maaşını ve çalıştırdığın kişilerin maaşlarını karşıla. Bir miktarıyla Cebeli Osmanlılar'da öyleydi mesela. Asker besle bana. Cebeli denilen asker, atlı asker bunlar. Bir bölümüyle oranın güvenliğini sağla. Bir bölümüyle de efendim işte <clears throat> kendi maaşını al ve bu da yetmezmiş gibi tabii ki bir de der ki bana bir bölümüyle de vergi ver. Yani devlet aslında bir taşla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kuş birden vurabiliyor ve hazineden hiç para çıkmadan bütün ihtiyaçlarını karşılıyor aslında bu sistemle ve Osmanlı'da bu tımar sistemiydi. İlk uygulanışı ismi İkta'dır. İlk uygulayan Hazreti Ömer'dir. Biraz daha sınırlı ilkel bazda. Sonra Selçuklular genişletmiştir bunu. Ardından da Osmanlılar daha da genişletmiştir. İkta sahipleri devletten maaş almaz. Kendilerine verilen topraklardan topladıkları vergilerle geçinirlerdi. Doğaçlama olarak size anlattığım şeyleri şu anda okuyoruz aslında. İkta sahipleri elde ettikleri gelirlerin belli bir kısmıyla asker yetiştirirlerdi. Biz bunları aslında biraz önce aslında anlattık. Bir hazırlığımız varmış. Neye hazırlık bir bakalım. Osmanlılar'da, ha evet, yani Osmanlılar bir sonraki konu olduğu için, yani gelecekteki bir konu olduğu için bunu hazırlık adı altında ya da başlığı altında sunmuşum size. Demin anlattığım şey ama yine de israf olmasın okuyalım. Osmanlılar'da bu sisteme tımar, başındaki kişiye tımarlı sipahi, yetiştirilen askerlere de cebelü denirdi. Evet, bu biraz detay, biraz geleceğe yönelik konu ama en azından ileride yabancılık çekmezsiniz. Evet, arazilere devam. İkta dedik, has dedik, mülk arazi. Kişilere ait topraklardır. İşte onun mülkü, bunun mülkü. Bu topraklar sahibi tarafından satılabilir, çocuklarına miras olarak bırakılabilirdi. Ve vakıf arazi. Bu arazilerin gelirleri dini ve sosyal kurumların yapılması, masraflarının karşılanması için ayrılırdı. Arkadaşlar, Osmanlılar dahil olmak üzere ki Osmanlılar'da çok daha fazla. Türk İslam devletleri aslında vakıf teşkilatı üzerine kurulmuştur. Yani yaptıkları hiçbir şey devlet hazinesinden neredeyse hemen hemen hiçbir şey çıkmaz. İşte yol, hastane, köprü, bunların hepsi vakıflarla yapılır. Vakıfların gelirleri çok yüksektir ve ciddi bir vakıf teşkilatı ve yardımlaşma geleneği vardır. O yüzden vakıfların gelirleri, potansiyelleri de çok yüksektir. Bu işleri yapma potansiyeli diyoruz. Fütüvvet Teşkilatı diye bir kavram var kitabınızda. Bakalım neymiş Fütüvvet Teşkilatı? Selçuklularda esnafın kendi aralarında birleşerek kurdukları dini, iktisadi teşkilata Fütüvvet Teşkilatı denilmiş. Demek ki bu teşkilat Esnaf tarafından kurulmuş hem dini hem de iktisadi teşkilattır. Özellikle Anadolu'nun Türkleşmesinde çok önemli katkıya sahiptirler. Görselde de bir anlamda bir şeyler ifade ediyor. Bunlar aynı zamanda askerdir. Yani şöyle düşünün ki mümkün değil de günümüz TÜSİAD Türk İş Adamları Derneği var ya, işte onların hem asker hem ilim adamı hem din adamı hem bilim adamı olduklarını düşünün ki mümkün değil öyle bir şey de işte buradakiler öyle bir şeydi diyoruz. Lonca Teşkilatı nedir bir bakalım. Görsele baktığınızda az çok loncanın ne olduğunu tahmin edebiliyorsunuz. Alışverişle alakalı olabilir, ticaretle alakalı olabilir, ne bileyim çarşıyla alakalı olabilir. Bir bakalım. Aynı işi yapan esnaf lonca denilen teşkilatları kurmuştur. Yani günümüz Esnaf Sanatkarlar Odası'nın karşılığıdır. Esnaf Sanatkarlar Odası bütün esnafların birleşimiyle kurulmuş, onların haklarını, kurallarını, nasıl davranmaları gerektiğini, belgelerini düzenler falan ya, işte loncada aynı görevi görmektedir. Osmanlılar'da bu ahilik teşkilatı adı altında daha fazla, daha genişleyecektir. Bir süre sonra loncaların, bir süre sonra da ahilik teşkilatının da önemi kalmayacaktır. Uyarımıza şöyle bir bakalım. Türk toplumunda sınıflar farklılıklar yoktur. Her ne kadar sınıf ayrılığı olmasa da memurluğun babadan oğula geçmesi bürokraside aslında egemen bir sınıfın ortaya çıkmasına zemin hazırlamıştır. Evet, Selçuklularda ve Osmanlılar'da o dönemin Avrupa'sında olduğu gibi feodal bir yapı yoktu. Çünkü devlet hemen hemen %95 oranında her şeyin sahibiydi. Kimseye sınırsız sermaye birikimine izin vermezdi. Toprak sahibi yapmazdı. Hani %95'lik, %5'lik kısım olabiliyor. Dolayısıyla servet birikimi olmadığı için toprakları keyfine göre geniş işletip zengin olma ya da genişletme olmadığı için feodal yapı denilen işte senyör bazlı, lord bazlı bir yapı oluşmadı Türklerde. Böyle bir özelliği var diyoruz. Ordu teşkilatına bir bakalım arkadaşlar. Ordu teşkilatında neler var? Evet. Selçuklularda ordu, hassa askerleri, <clears throat> Gulaman-ı Saray, eyalet askerleri, Türkmenler, sipahiler ve yardımcı kuvvetler diye önce bir ayıracaksınız. Dedim ya, yani kültür medeniyet sıkıcıdır ve oldukça da ezber gerektirir. Tam bir ezber gerektirir. Evet, bakalım hassa askerleri. Biraz isimden çağrışım yapın arkadaşlar. Sultana has, sultana bağlı olan askerlerdir. Bizzat sultan tarafından idare edilirler. Sultan hizmetinde olan askerlerdir. Gulaman-ı Saray, Gulama Saray köleleri anlamına gelir. Gulam köle demektir. Doğrudan sultana bağlı muhafız birlikleridir. Farklı milletlerden seçilip özel olarak yetiştirilen ücretli askerlerdir. Hani Osmanlılar'da duymuşsunuzdur. Hristiyan çocuklar devşirilir, Müslüman yapılır ya. Ha, onun gibi demeyelim de aynı şey arkadaşlar. Saray köleleri. Mesela Osmanlılar'da da kapı kulluğu <clears throat> dediğimiz. Osmanlılar neden atıfta bulunuyorum? Hani Osmanlı'la ilgili birkaç şey duymuşsunuzdur diye tahmin ediyorum. Hani anlamanız açısından kolay olsun diye. Mesela Osmanlı'da kapı kulları vardır değil mi? Kapı kulu, padişahın kulu. Burada da mesela saray kölesi vardır. İşte bizzat padişahın hizmetinde olan muhafız kesim. Eyalet askerleri, eyaletin ne olduklarını biliyoruz arkadaşlar. Oradaki askerler ki çoğunluğu oluşturan, ordunun çok büyük kısmını oluşturan bunlardır. Osmanlılar'da böyledir. Selçuklular'da böyledir. Türkmenler, Sultan devlet daveti sonucu Türkmenlerden savaş zamanında orduya katılan askerlerdir. Türkmen yörükler vardır, göçebeler vardır, beylikler vardır. Onlar sultan gerekli gördüğünde asker göndermekle sorumludurlar, zorunludurlar. Sipahiler, işte demin anlattık, ikta sistemini anlattık ve ikta sahibinin sahibine sipahi dediğini söyledik ve onun görevlerinden bir tanesinde asker besleme olduğunu söyledik. Beslediği askerlere de komutalık yapar. Dolayısıyla savaşa giderken sipahi bir komutan edasıyla gider. Evet, yardımcı kuvvetler bunlar fethettiği şey kendinize bağlılık yemini ettirdiğiniz veya anlaşmasını yaptırdığınız devletlerden veya beyliklerden istediğiniz askerlerden oluşur. Gerekli gördüğünde sultan ister bunları. İşte ordu teşkilatı da bu şekildedir. Biraz böyle mantıkla gitmeye çalıştık ama her ne kadar mantıkla gitmeye çalışsak da ezber gerektirir diyoruz. Evet, bir sonraki konumuz 1072-1308 yılları arasındaki başlıca siyasi gelişmeler olacak ama bunu da bir sonraki sunuya atalım. Şimdilik, bugünlük bu kadar konu yeter. Görüşmek üzere 1072-1308 yılları arasında.